Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi mesela işte böyle kutular gördüğünüz gibi bunları birazcık sakladım aslında ben. Yani böyle paranoyakça falan gibi görünüyor aslında. Ya da şey gibi böyle yaşlı işliymiş gibi. Hani böyle aklını kaçırmaya başlayan yaşlılar öyle yapar ya. Ya da hafiften böyle Alzheimer demans falan onun belirtisi gibi görünüyor bu. Bir saniye. Ama işte mesela ben bu aldığım ürünlerin kutularını da saklıyorum. Zaten belli bir süre saklıyorum, bir 15 gün. Sonrasında da şeyleri bu mesela işte Lipton Ice Tea, bu neymiş? Fusti paketi, Selpak tuvalet kağıdı, işte makarna poşeti bakın. Sonra şunları da ayrı poşetledim. Yani bunları böyle inceltip, yani aslında bu sokaktaki adamların yaptığını biz yapıyor gibi olacağız ama bunları böyle inceltip ayrı bir dolabınız varsa, boş bir dolabınız, benim var. Orada biriktiriyorum. Sonra çöp arabasının gelmediği bir zaman, saatleri de belli. Oraya bırakıyorum, yani parti parti bırakacağım şimdi. Çok birikmiş bu sefer. Yani her geçen alsın ve adamlar, çünkü bakıyorum bazen o arabaları boş geziyorlar, yazık yani. Hani bir katkımız olsun istiyorsak hem onlara hem doğaya daha rahat. Çünkü bizim çöplerden ayrıştırmak imkansız. Onları iyice ağzında bağlıyoruz. Böyle olursa hem gerçekten de geri dönüşüme gittiğinden emin oluruz bu malzemelerimizin. Hem de yani o çalışanlara da bir faydamız olur. Bakın mesela kargo poşetlerinin içinden çıkan çok güzel şeyler var böyle. Onlar kutular. Evet, daha yığılıyorlar. Yani bu poşetler falan, bunlar hep ayrı ayrı atmaktansa bu şekilde ben tutuyorum. Birlikte atmak çok daha iyi oluyor yani. Bayağı bir yığıldı bu <laughs> sefer. Tam bir Alzheimer'lı gibi göründü. Ama yani bunları böyle böyle şimdi kağıt kutuya da koyacağım. Çöpün içine de değil, yanına asacağım. Çünkü yani şimdi balkonum benim çöp kutusuna bakmıyor ama normal evin, bir önceki evimin balkonu çöp kutusuna bakıyordu. Kontrol edebiliyordum. Saat 2'de mesela çocuklar geçiyordu işte. 3'te çöp arabası. Şimdi çöp arabasını bilmek yeterli. Ondan sonrakini zaten şeyler geçip topluyor olacaklardır. Videoyu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğene basar abone olursanız sevinirim. Siz de böyle çok çöpünüz birikiyorsa, ki hepimizin çok birikiyor. Yani ayrı atarsanız yani ne bileyim daha faydalı olacağına ben inanıyorum bu şekilde olduğuna. Size de göstermek istedim hangi poşetler. Yani plastik, kağıt ve karton. Bütün hepsini karışık atıyorum ben. Herkese kolay gelsin. Görüşmek üzere. Şunları da düzleştirmek gerekiyor tabii adamların yaptığı gibi. Görüşürüz.